Merhaba arkadaşlar, İlkokul Etkinlikleri kanalındasınız. Ben Hamit Öğretmen. Bugün sizlerle hemen şuradaki videoda izleyeceğiniz uçağı yapmaya çalışacağız. Uçağın uçması çok hoşuma gitti. Arı gibi pır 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 uçuyor. Ve biz de bakalım yapabilir miyiz dedik. Hep birlikte görelim bakalım yapabilecek miyiz? Öncelikle malzemelerimizi tanıyalım. Bir A4 kağıdı işimizi görür. Ben renkli A4 kağıdı kullandım. Siz el işi kağıdı da kullanabilirsiniz. Ben kağıdı kesmek için bir giyotin kullanacağım. Siz makasla da kesebilirsiniz. Daha önce kağıt nasıl kesilir videosu yapmıştım. Oradan da öğrendiğimiz bilgilerle kağıdımızı kare haline getirebiliriz. Bir de bant kullanacağız. Hazırsanız hemen kağıdımızı kare yaparak başlayalım. Kağıdımızı kare yapmak için ne yapıyorduk? Öncelikle bir kenarını bir kenarına eşit hale getiriyorduk. Eşit hale getirebilmek için bakın şu köşeyi şöyle tam bir şekilde sıkıştırmamız gerekiyor. Burayı da eşitledikten sonra şöyle yaptığımızda bakın kenarlarımızı eşitledik. Şu fazlalık kısmını aldığımızda karemiz artık oluşmuş olacak. Evet, kare kağıdımızı oluşturduk. Bu kağıdı da atmayacağız. Bu kağıttan da kanat yapacağız. Bu kağıdın yarısını kullanacağız. Ondan da bir dikdörtgen oluşturacağız. Şöyle çizelim. Evet. Bundan da kanadını yapacağız. Şimdi hemen yapımımıza başlayalım. Öncelikle bu kenarı şuraya katlıyoruz. Ardından ikiye katlama işlemlerimize devam ediyoruz. Bakın burada şurayı tutup getirirsek daha iyi olacak. Evet, tam denk getirdik. Katladık. Bir tane daha aynı şekilde katlayacağız. Ve son olarak buraya da bir tane katlıyoruz. Uçağımızın ana gövdesi hazır. Ters çeviriyoruz. Şöyle yuvarlak çizdiriyoruz. Ve iki kenarını birleştiriyoruz. Bakın iki kenarını güzelce birleştirdiğimizde bunu bant yardımıyla tutturuyoruz.
Evet. Yuvarlağımızı oluşturuyoruz. Şöyle yaparak yuvarlağımızı güzel bir şekilde tamamlıyoruz. Evet. Aslında ilk kısmımız tamam. Şimdi buna bir de kanat takacağız. Kanat tasarımı için şöyle yapacağım. Burayı da ikiye katlayacağım. Tam orta noktası belli olsun. Ki tam orta noktasından buraya yapıştıralım. Buraya da çift taraflı bant kullanabilirsiniz. Ben çift taraflı bant yapacağım. Çift taraflı bant için bantı şu şekilde katlar ve içine yapıştırırsanız bakın çift taraflı bant elde etmiş olursunuz. Evet. Çift taraflı bantı da buraya koyacağız. Yapıştırdım. Şimdi tam orta noktamı getirip orta noktasına yapıştıracağım. Evet. Uçağım hazır. Şu kanatlarını kıvırmak için size şöyle bir yöntem göstereyim. Kalemimizi alır. Kalemimizle bir defa şöylece çekersek kanatlarını kıvırmış oluruz. Evet, kanatlarının kıvrıklığını da elde ettik. Şimdi sırada uçma zamanı. Bakalım kanatlı uçağımız arı gibi uçacak mı? Videodaki kadar güzel uçacak mı?
Sırada test zamanı. Bakalım uçağımız nasıl uçacak?
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir çocuklar. Videomuzu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı, kanalımıza hala abone olmadıysanız sağ alt köşeden kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri de açarak yeni videolardan haberdar olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.